Evet, sekizinci sorumuzdayız. Sueda Kuzey Kutbu yakınlarında okyanus içerisinde bulunan şekildeki gibi görünen homojen buzdağı ile ilgili bazı yargılarda bulunmuş. Buna göre Sueda'nın bulunduğu bu yargılardan hangileri doğrudur demiş bizlere. Buzdağı neden böyle durur arkadaşlar? Neden küçük bir kısmı yukarıdayken büyük bir kısmı aşağıdadır? Arkadaşlar çünkü su özel bir maddedir. Su nasıl özel bir maddedir? Aslında donarken hacmi e, normalde birçok sıvının belli bir şekilde değişirken suyun belli bir şekilde değişir. Ne demek istiyorum? Birçok aslında sıvı hacmi azalırken donarken ne oluyor arkadaşlar? Su donarken hacmini arttırıyor. Su donarken hacmini arttırdığı için aslında bu noktada yoğunluğunu azaltmış oluyor. Dolayısıyla da buzdağı halinde gördüğümüz bu yapılar suyun üzerinde durabiliyor. Hatta ve hatta baktığımızda yaklaşık olarak dokuz katlık bir oran da vardır burada. Yani burası V ise burası dokuz V gibi oluyor. Her zaman derler ya buzdağının görünmeyen kısmı, gerçekten de buzdağının görünmeyen kısmı görünen kısmının dokuz katıdır arkadaşlar. Eğer bunlar tabii ki sadece sudan ve buzdan oluşuyorsa. Su katı hale geçtiğinde daha fazla yer kaplayacağı için yoğunluğu azalmış ve şekildeki buzdağı su yüzeyinde durabilmiştir. Evet, az önce bahsettiğimiz durum tam olarak buydu arkadaşlar. İkiye gelelim. Saf suyun donması ile elde edilmiş buzdağının bir saf su birikintisinde batan hacminin tüm hacmine oranı kütlesi ne olursa olsun aynıdır diyor. Şimdi dikkat edelim. Saf suyun donması ile elde edilmiş bir buzdağı var elimizde. Yine bir saf su birikintisinde batan hacminin tüm hacmine oranını soruyoruz. Arkadaşlar aslında bu noktada biraz kaldırma kuvvetine kayıyoruz ama biz çeşitli kazanımlar arasında geçmeyi de seviyoruz. Şimdiden hafiften bahsetmiş olalım size bu noktayı da. Batan hacmin tüm hacme oranı aslında bir cisim için oradaki yoğunluk oranını verecektir bize. Hemen örnek verelim, kısa bir örnek verelim. Hemen şöyle çiziyorum ve diyorum ki öyle bir şey ki burada bu cisim ikide üçü, üçte ikisi batmış şekilde duruyor. Ve bu adamın yoğunluğu, sıvının yoğunluğu üç D. O zaman rahatlıkla bu adamı da iki D diyebilirsiniz. Neden? Çünkü batan hacmin tüm hacme oranı bizler için e, cismin yoğunluğunun sıvının yoğunluğuna oranını vermiş olacak arkadaşlar. Dolayısıyla bunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla siz bu noktada bir saf suyu dondurduğunuzda, içine koyduğunda her zaman ve her zaman onda dokuzu batacaktır arkadaşlar, ne olursa olsun. Dolayısıyla da kütlesi isterse on gram olsun, isterse bin ton olsun, ne olacaktır? Her türlü onda dokuzu batmış halde duracaktır. Çünkü burada bize etkileyen tek şey bizim yoğunluğumuzdur. Yoğunluk da aynı kaldığı sürece hiçbir şey değişmeyecektir arkadaşlar. Gelelim üçüncü öncülümüze. Buzdağının batan hacminin su üzerinde kalan hacmine göre büyük olması buzdağının yoğunluğunun suyun yoğunluğunun yarısından büyük olduğunu gösterir demiş. Evet, neden? Çünkü bakın arkadaşlar, az önce burada çizdiğim örnek gibi aynen düşünelim lütfen. Biz mesela bir cisim koyduk diyelim ve bu cismin tam yarısı battı. Siz böyle bir durumda ne derdiniz arkadaşlar? Eğer bu cismin yarısı battıysa ne derdiniz? Şu şekilde gösterelim. Burası eğer sıvı iki D ise bunun yoğunluğu D'dir derdiniz. Eğer az önce bizim size burada çizdiğimiz gibi Batan hacim eğer batmayan hacimden daha fazlaysa bu ne demek olur aslında? Siz bunun yarısından daha büyük bir değerdesiniz demektir. Örnek verelim, suyun yoğunluğu bir, e, şu şekilde yazalım. Suyun yoğunluğu bir, bunun yoğunluğu ise sıfır virgül dokuzdur. Dikkat ederseniz baktığınızda suya göre de bunu sağlıyor. dokuz bölü on oranı. Dolayısıyla da batan hacmin su üzerinde kalan hacme göre büyük olması, yani dokuz V bölü V şeklinde olması bizler için neyi gösterecektir? Buzdağının yoğunluğunun suyun yoğunluğunun yarısından büyük olduğunu göstermiş olacaktır. Bunu da söyleyebiliriz. Dediğim gibi burada hani iki farklı durum çizdim. Bunu üçüncü durumu çizerek de aslında şu şekilde gösterebiliriz. Bir de bu adamın mesela e, üçte ikisi değil de üçte biri batsın arkadaşlar. Şu şekilde bu durumu çizdiğinizde burası da üç D olduğunda aslında bu adamın bir kısmı battığı için bunun yoğunluğuna D diyebiliriz. Görmüş olduğunuz durum aslında üç durum sizi sağlayacaktır bu noktada. Dolayısıyla da cevabımız E şıkkıdır. Bunu söylemiş olalım. Gelin dilerseniz onuncu sorumuza değil dokuzuncu sorumuza geçiş yapalım arkadaşlar. Üstten görünümü verilmiş tamamı sıvı dolu iki özdeş bardağımız var. Bu bardaklardan birinde yeşil renkli bir sıvı, diğerinde ise kırmızı renkli bir sıvı var. Peki yan yana bulunan bu kapların üzerine tam ortalarına gelecek ve her iki kaptaki sıvıyla da eşit yüzey alanında temas edecek şekilde bir kağıt yerleştirmişiz. Ve bir süre sonra bakmışız ki bu kağıtta yeşil ve kırmızı sıvı hareket ediyor. Ve dikkat ederseniz yeşil sıvı kırmızı sıvıya göre daha fazla hareket etmiş. Peki bu sonucu alıyoruz. Bu sıvılar ile ilgili yapılacak bu yorumlardan hangileri doğrudur demiş bizlere. Şimdi dikkat edelim, burada nasıl bir durum var? İki tane kabımız var. İkisinin arasına bir peçete koyuyoruz, bir kağıt koyuyoruz. Ve ne yapıyor arkadaşlar? Bir kap daha fazla, oradaki sıvı daha fazla gidiyor. Bunu anlıyoruz. Bu ne demektir? Aslında o kap oradan ilerlemeyi daha çok istiyor demektir. Peki her ikisinin de baskın kuvveti bizler için adezyonmuş demiş dikkat ederseniz. Ancak yeşil renkli sıvının adezyonu daha büyüktür. Adezyon neydi? Yapışmaydı. Bakın bu adam neden orada ilerliyor? Yapışmayı sevdiği için. Yapışıyor çünkü bu adam. E, o zaman yeşil renkli sıvı ne yapmak istiyor? Daha fazla yapışmak istediği için daha fazla ilerleyebiliyor peçetede ve dolayısıyla da tabii ki kırmızıya göre daha ileri gitmiş oluyor. Ama sonuçta ikisi de biraz ilerlediği için her ikisi de adezyon baskın kuvvete sahiptir. Ancak yeşil daha büyük bir adezyona sahiptir ki demek ki daha fazla ilerliyor. Bunu söyleyebiliriz. İkiye gelelim. Yeşil renkli sıvının baskın kuvveti adezyonken kırmızıdaki kohezyondur demiş. Hayır, böyle bir ifade doğru değil. Dediğimiz gibi ikisi de adezyon ancak yeşil daha baskın. Bu bardaklara özdeş toplu iğneler tamamen aynı şekilde bırakılırlarsa toplu iğnenin kırmızı olan bardakta batmadan yüzmesi yeşil olan bardakta batmadan yüzmesinden daha olasıdır. Şimdi lütfen dikkat edin arkadaşlar. Hangisinin adezyonu daha büyük? Yeşilin adezyonu daha büyük.
Eğer yeşilin adezyonu kırmızının adezyonuna göre daha büyükse kırmızının kohezyonu da yeşilin kohezyonuna göre daha büyüktür. Dolayısıyla da kırmızı adamda kohezyonun daha yüksek olduğunu biliyoruz. Kırmızı adamda kohezyon daha yüksekse eğer baktığımızda kırmızı adamın bu noktadaki aslında neyi daha fazladır? Kendi moleküllerini sıkı tutması daha fazladır. Bir yüzey gerilimi olarak düşündüğümüzde aslında biz bu ifadeyi arkadaşlar ne olacaktır yüzey gerilimi meselesi olarak baktığımızda kırmızı daha sıkı tutacaktır. Dolayısıyla toplu iğnenin o kırmızının üstünde durması daha kolay olacaktır. Dolayısıyla da evet, kırmızı olan bardakta yüzmesi yeşil olana göre daha olası. Neden? Çünkü kırmızı kendi moleküllerini daha sıkı tutmuş oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla da birinci ve üçüncü öncüllerimiz doğrudur. Cevabımız Denizli şıkkıdır arkadaşlar. Gelin dilerseniz onuncu ve son sorumuza geçiş yapalım. Denememizin son sorusu arkadaşlar. Melis öğretmen öğrencilerine katı, sıvı ve gaz maddelerin öz kütle değerleri hesaplanırken nasıl yollar izleyebileceklerini sormuş ve bazı cevaplar almış. Bu cevaplardan hangileri doğrudur demiş bizlere. Arkadaşlar Ayhan demiş ki katı bir maddemiz var. Bu katı maddenin öz kütlesini ölçebilmem için önce kütlesini eşit kollu terazi ile ölçmeliyim. Doğru. Hacmini de içinde yeterince su bulunan bir dereceli silindir ile bulmam gerekir. Evet. Şimdi siz bir yoğunluk bul hesabı yapmak istiyorsanız eğer katı cisimlerde, katı cisimlerin arkadaşlar neyini bulmalısınız? Kütlesini ve hacmini bulmalısınız ki birbirine bölerek öz kütlesini elde edebilin. Bu noktada kütlesini zaten eşit kollu teraziyle bulacağız. Hacmini ise içinde belli miktarda sıvı olan bir kaba koyduğumuzda ne olacaktır arkadaşlar? O kaptaki aslında dereceli silindirdeki sıvı değişimine bakarak onun hacminin ne kadar olduğunu anlamış oluruz. Bu ne anlama gelir? Hem kütlesini elde ettim hem hacmini elde ettim. Dolayısıyla bu ikisini birbirine böldüğümde de bu adamın öz kütlesini kolay bir şekilde elde edebildim. Dolayısıyla Ayhan'ın dediği doğrudur arkadaşlar. Peki Berat ne demiş? Sıvı bir maddenin öz kütlesini hesaplayabilmek için kütlesini bir kaba koyup kabın kütlesini terazi ile ölçmem gerekir. Bu durumda terazide gördüğüm değer net kütle, kap kütlesini çıkardıktan sonra kalan ifade ise sıvının brüt kütlesidir demiş. Ancak lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Siz aslında örnek verelim bir kabınız var. Bu kabınız on gram. Sonra gittiniz siz bu kabın içerisine bir sıvı koydunuz ve bu sıvıyı koyduktan sonra bir baktınız burası beş yüz on gram oldu. Arkadaşlar beş yüz on gram sizin brüt kütlenizdir ve buradaki beş yüz on eksi on işleminden bulabileceğiniz sıvının net kütlesi de yani beş yüzde adı üzerinde net kütledir. Yani brüt ve neti karıştırmayalım. Terazide gördüğüm değer brüt kütle olacaktır.
Oradaki kabın ağırlığını çıkardıktan sonra elimde kalacak olan net değer de net kütle olacaktır. Dolayısıyla Berat'ın söylediği ifadede bir kavram hatası var görmüş olduğunuz gibi. Ceylan ne demiş peki? Ceylan ise demiş ki gaz bir maddenin kütlesi kapalı bir kapta oluşturduğu fazlalık kütle hesaplanarak bulunabilir. Şimdi ne demek istemiş? Ben bu adamın kütlesini hesaplamak istiyorum demiş ve kütlesini hesaplamak isterken şunu yapabilirim. Giderim bir kapta, yani bir kap içerisinde aynı bir sıvıyı hesaplıyormuş gibi kabın içerisinde ne kadar fazla hani değişim yapıyorsa, ne kadar fazla fazlalık yapıyorsa o kadar kütlesi var demek istemiş. Peki gazlar hangi kapta olursun, olursa olsun koşullarda, yani normal koşullar dediğimiz koşullarda yirmi iki virgül dört litre yer kaplayacağından öz kütle bu kütle ve hacim değerleriyle hesaplanabilir. Şimdi bu arkadaşımızın dediğine göre bizim kütle değerimiz değişecek ama hacim değerimiz her türlü yirmi iki virgül dört normal koşullarda. Ama biz birkaç soru önce de bunu söylemiştik. Bir kap bulunduğu aslında kabın, bir gaz daha doğrusu bulunduğu kabın hacmini alacaktır arkadaşlar. Siz burada eğer bunu bir litrelik bir yere koyarsanız hacmi bir litre olacaktır. Siz bunu on litrelik bir yere koyarsanız bunun hacmi on litre olacaktır. Dolayısıyla da normal koşullarda kap ne olursa olsun yirmi iki virgül dört litredir demek kesinlikle yanlış bir ifadeyi bizde getirir. Ne yapacağız? Kütlesini bulacağız. Tamam, ama aynı zamanda ne kadarlık hacimde olduğunu da bulacağız. Bunun için neyi bilmemiz lazım? Konulduğu kabın ne kadar hacmi olduğunu bilmemiz lazım. Bu sonuçlar sonrasında kütlesini hacmine bölerek bunun da yoğunluğunu hesaplayabiliriz. Ancak Ceylan'ın şu anki söylediği ifadeler yanlış. Dolayısıyla da bizim ifademiz ne olacaktır arkadaşlar? E, yalnızca Ayhan'ın doğru söylediği ifade olacaktır. Dolayısıyla cevabımız A şıkkıdır. Bu sorumuzla beraber on soruluk T Y T Fizik Konu Denemesi ikinin sonuna ulaşmış oluyoruz arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı olmuştur denememiz. Denememizi beğendiyseniz, daha fazlasını istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Ee, her hafta aslında bu noktada çeşitli derslerden, fen dersleri ve matematik dersleri başta olmak üzere sizlerle konu denemeleri paylaşıp bu denemelerin çözümlerini gerçekleştireceğiz. İçeriklerimiz tamamen Ö S Y M formatında olup sınavda çıkabilecek düzeyde sorulardır. Yine önceki denemelerimizi incelemek için kanalımıza aslında bakıp inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar diliyorum. yüzde onla tekrardan görüşmek üzere.